Pandemiye karşı her boyutta mücadeleyle geçen son iki yıl,
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, tersine beyin göçü programlarıyla kırk yedisi Türk, altmış üç yeni araştırmacıyı daha Türkiye'ye getirdiklerini söyledi.
Uluslararası Lider ve Genç Araştırmacılar Programı kapsamında ya da daha anlaşılır, daha popüler bir ifadeyle TÜBİTAK'ın tersine beyin göçü programları kapsamında e, biz kırk yedisi Türk, altmış üçü yeni araştırmacı e, olmak üzere araştırmacıları Türkiye'ye getiriyoruz. İlk kez ilan ettiğimiz Ulusal Lider Araştırmacılar Programı kapsamındaysa hali hazırda ülkemizde araştırmalarını sürdüren kırk iki araştırmacıyı destekleyeceğiz.
Bakan Varank, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Ufuk Avrupa açılış etkinliğine video konferans yöntemiyle katıldı. Farklı ülkelerdeki araştırmacılarla geliştirilen işbirliğine olanak sağladıklarını belirten Varank, Türkiye'deki dokuz yüz kırk sekiz farklı projenin Avrupa Birliği'nden üç yüz milyon avro fon almayı başardığını kaydetti.
İşte böylesine bir süreçte A B ile ilişkilerimizi güçlendirmenin her zamankinden daha elzem olduğunun bilincindeyiz. Bu doğrultuda Avrupa Birliği çerçeve programları da dahil olmak üzere tüm işbirliği fırsatlarını yeniden yakından takip ediyoruz. Şimdiye kadar dahil olduğumuz platformlar aracılığıyla yüzden fazla ülkedeki araştırmacıların Türk araştırmacılarla işbirliği geliştirebilmesine olanak sağladık. Horizon iki bin yirmi kapsamında bin üç yüz kırk dokuz Türk yürütücünün dahil olduğu dokuz yüz kırk sekiz farklı proje Avrupa Birliği'nden yaklaşık üç yüz milyon avro fon almayı başardı. Böylece iki bin dört yılından bu yana ilk kez katılım sağladığımız Avrupa Birliği programlarına ödediğimiz ulusal katkı payından daha fazlasını ülkemize geri kazandırdık. Şimdiye kadar otuz araştırmacımız Avrupa Araştırma Konseyi tarafından desteklendi. Ülkemiz adına çok önemli bir kazanım.
Bakan Varank, üniversitelerden ve sanayicilerden beklentileri olduklarını belirterek onlara şu çağrıda bulundu.
Teşvik amaçlı tasarladığımız destek ve ödül programlarına mutlaka başvurun. Böylece en gelişmiş araştırma altyapılarında alanındaki en yetkin aktörlerle çalışma imkanına erişin. Ve daha çok başarılarla hem ülkenize kazandırın hem Avrupa Birliği'ne kazandırın.